Hiç kuşkusuz Arka Sokaklar tarihinin en duygusal sahnelerinden birisini izledik. Bu sahnede Ali'nin silahını bırakıp Rıza Baba'ya sarılması tüm izleyenleri gözyaşlarına boğdu. Sizlere bu hafta paylaştığımız analiz videolarımızda ne söylediysek hepsi teker teker doğru çıktı. Peki bu bölümde neler olacak? Ali tutuklanacak mı yoksa ekibe geri mi dönecek? Pınar diziden çıkacak mı? Cevher ne zaman ölecek? Bu ve merak ettiğiniz tüm diğer soruların cevabını sizlere aktaracağız. Fakat başlamadan önce Ali tutuklanması ve polis olarak ekibe geri gelsin diyenler mutlaka videoyu beğenin ve kanala abone olun. Bakalım kaç kişi aynı fikirdeyiz. Öncelikle yeni bölümde ekipteki genç polislerin yer aldığı otobüs asla patlamayacak ve hepsi kurtulacak. Diğer yandan herkes Ali'nin tutuklanacağını düşünüyor. Ama Ali bu süreçte hastaydı ve bunların hiçbirisini bilerek yapmadı. Ali'nin hastalığı göz önünde bulundurulacak ve diğer yandan Hüsnü ile Pınar şikayetçi olmadığı için Ali tutuklanmayacak. Ali bir süre tedavi görecek ve birkaç bölüm içerisinde ekibe polis olarak geri dönecek. Diğer bir konu ise Cevher'le alakalı. Cevher uzun süredir adeta bir fare gibi Rıza Baba'nın ekibinin elinden kaçıyor. Ama Ali'nin iyileşmesiyle artık Cevher hikayesinin sonuna geldik diyebiliriz. Çünkü Ali, Cevher'le ilgili birçok şey biliyor ve ona yaptıklarından dolayı Ali intikam almak isteyecek ve kısa süre içinde Cevher ölerek diziden ayrılacak diyelim. Pınar ise bebeğini doğurdu ve kocası var. Pınar bize kalırsa Ali ile tekrardan barışamaz. Dolayısıyla yüksek ihtimal Pınar bebeği ve kocasıyla birlikte Ankara'ya geri dönecektir. Ya da Pınar ölecektir ve Ali bunun üzerine intikam almak için Cevher'i öldürecektir diye tahmin ediyoruz. Bizce harika bir analiz videosu oldu. Eğer beğendiyseniz lütfen aşağıdan beğen butonuna basınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.